Senden kaçmaya çalıştım, gözlerinle tanıştım. Senden kaçmaya çalıştım, gülüşünle tanıştım. Senden kaçmaya çalıştım, sana alıştım. Bilirdim iyi geldiğini patatesin baş ağrısına, sarımsağın diş ağrısına. Ama bilmezdim neyin iyi geldiğini düş ağrısına. Senden öncesi. Kafeste kanadı yırtılmış kuştum. Kimsenin çıkamadığı yokuştum. Aklı dargın, kalbi kırgın, ruhu yorgun, bir hazin yok oluştum. Hüznümle aşikardım. Gece avcı, ben şikardım. Yüzüm kardı, yüzüm hardı. An oldu öyle bir çaresiz kaldım. Öyle paresiz kaldım. Gittim, Allah'tan yalnızlığı ödünç aldım. Ah sen, ah sevgilim. Ruhun ruhuma yaklaştıkça adım adım ve yüzün çıplak ayaklarıyla tırmandığında yüzüme, bir öksüz nasıl sevilir anladım. Kalbim hüzünlere darıldı. Sonra umudum umuduna sarıldı. Sen beyaz bir barış güvercinisin. Sayende yıllar sonra ben kendimle barıştım. Aldım misketlerimi, aldım deniz mavisi düşlerimi, elleri yonca kokan umutlu çocukluğuma karıştım.